Selam arkadaşlar. Ben işte yemek yapıyoruz.
Selam arkadaşlar, hoş geldiniz kanalımıza, evimize. Şimdi sizlere sandviç hazırlayacağız. Böyle bir ekmek lazım. Yani baget de olur.
Ben belki
Yani ben ciabatta ile yapacağım ama gerçekten güzel oluyor bundan. Bir dakika kızım. Hızlı bir şekilde yapalım. 5 dakikada hazır oluyor. Hemen. Ama gerçekten çok güzel oluyor.
Anneciğim ben kesecektim.
Tamam. Sen de kes. Bir dakika. Bunları da çıkartalım.
Peynirleri kesiyoruz.
Evet, şimdi mozzarella'ları kesiyoruz. Hemen içine hazırlayalım.
Anneciğim.
Anneciğim.
Bu ne peki?
O domates.
Şu.
O da kuru domates. Kuru domates lazım. Domates lazım. Tuz lazım.
Şu benim mi?
Karabiber. Zeytinyağı. Domatesleri de hemen hızlı bir şekilde doğrayalım.
Ya.
Aslında bunların hepsi 5 dakikalık iş. Bunun içine yağ döküyoruz.
Hangi?
Sarımsak ezelim. Sen karıştır kızım. Karıştır, karıştır. Birazcık kekik. Bu şekilde süreyim kızım.
Benim.
Sonra devamını sen yap, tamam mı?
Şimdi.
Bir dakika.
Ama hepsini bitirdim.
Evet. Al sen buna sür.
Bitirdim hepsini.
Buna sür, tamam mı? Önce domates, mozzarellaları böyle koyalım. Üzerine domates. Sonra tekrar mozzarella ve kuru domatesten koyacağız.
Ama çok oraya gel olsun.
Efendim?
Çok oldu.
Evet, biz geldik. Fırından çıktı. Şimdi üzerine bu baharattan dökelim. Güzel oluyor.
Anneciğim.
Anneciğim.
Bu niye üstüne
Bu sostan da koyarsanız. Bir dakika.
Hoppala.
Hoppala.
Anne bana kaldı mı? Kaldı mı?
Kapat. Çocuklarınız okuldan geldiğinde, işten geldiğinde gerçekten hazırlamış olun lütfen. Çok güzel bir sandviç.
Logoya baksana anne. Koysana.
Biraz zorlandık ama kestik yani. <laughs> Çok sıcak ve sıcak sıcak. Afiyet olsun.